Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina. Bugün sizlerle yeniden bir slime yapımı videosu çekiyoruz. Ee, bu slime farklı bir tutkallı olacak. Bronz, bronz tutkallı olacak. Bunun fiyatı iki lira. iki liraya aldım ben. Ben bronzun e, beyaz tutkalıyla olmuyor diye biliyordum ama bunun olacak mı merak ediyorum. Hemen e, yapımına geçelim ve bu e, slime hmm, şeffaf olacak. Hemen geçelim. Gerekli olan malzememiz karıştırmak için bir çubuk veya kalem. Ben kalem kullanacağım. Bir kap, normal su ve boraks su. Boraksı aktarlardan ve eczanelerden bulabilirsiniz. Ben aktardan aldım. Şimdi miktar ne kadar istiyorsak o kadar tutkal sıkıyoruz. Ben olup olmayacağını bilmediğim için az koydum. Bakın şu kadar koydum. Biraz karıştıralım. İnşallah olur. Üstüne normal su atalım. Böyle sıvı bir hale getirdik. Şimdi boraksı suyumuzdan ekleyelim yavaş yavaş. Toplanmaya başladı arkadaşlar. Tutkalı oluyormuş. Korktum yani olmayacak diye. Cidden. Bayağı da tutkal var zaten onun içinde. Etrafını topluyor. Şu anda. Birazcık daha ekliyoruz. Daha da eklemeyiz diye düşünüyorum. İyice bir karıştıralım ama borakslı suyu. Emsin iyice içine. Şöyle. Bu video öğlen olmasına rağmen odamda çektim farkındaysanız arkadaşlar. Bunun nedeni ee, şey balkon müsait olmadığı için odamda çektim. Evet arkadaşlar, böyle bir slime'ımız oldu. Bakın çok güzel. Birazcık elimize yapışabiliyor. Şuradakileri de alalım. Slime'ımızı da alalım. Şimdi bunu kenara kaldıralım.
Şimdi bu borakslı suyu emdiği için birazcık böyle şu anda hala emiyor. O yüzden birazcık yapışıyor elimize. Ama onun dışında çok güzel oldu arkadaşlar. Bu slime, bu tutkallı oluyor yani. Bronzun beyaz tutkalıyla olmuyor ama e, böyle su, e, şeffaf tutkalıyla oluyormuş arkadaşlar. Bunu da test etmiş olduk. Ve fiyatı da iki lira, çok bence ucuz. Bu kadar bir tutkalı iki lira bence. Çok hmm, az yani. Çok da güzel oldu. Şeffaf bir slime yaptık. Birazcık elimize yapışıyor. Ama oynayınca bu yapışması tabii ki de gidecek. Birazcık şu kaba koyup bunu karıştıralım bence. Çünkü iyice karıştırmak gerekiyor gerçekten. İçinde zaten birazcık e, kabın borakslı su vardı. İyice kendini toplamasını sağlar bence. Benim düşüncem. Şimdi şu ön kaşın ucundakini de alıp karıştırıyoruz. Elimize yapışması çok iyi olacak ki birazcık elinize krem veya su. Su dökmeyin bence arkadaşlar. Çünkü e, su bunu birazcık daha şey yapıyor ya. Eski haline getiriyor arkadaşlar. İlk başta yapışmıyor ama ondan sonra suyu emince elinize çok yapışıyor. Ben su koymanızı, suyla hani ellemenizi tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi topladı. Birazcık daha karıştırdım. Tabakta hiçbir şey bırakmadı arkadaşlar. Yani kasede hepsini topladım. Şu anda birazcık elime yapışıyor. Gördüğünüz gibi yapışıyor elime. Bir dakika arkadaşlar. Bunun yapışmamasını sağlamamız gerekiyor. Onun için elime birazcık su döküyorum arkadaşlar. Elimdekileri de topluyorum. Hı. Aldım. Şimdi hiç yapışmıyor gördüğünüz gibi.
Birazdan yapışabilir. Ben o yüzden hemen <laughs> videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.